Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dream League oynayacağız. Bakalım neler olacak. İzleyin ve görün. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi 299 liramız var. Bir gelelim buraya bakalım X kadınlar. Böyle şey ben yani. <laughs> Abi hemen düzeltelim. 6 mı veriyor? Hadi elmasımızı harcayalım lan. Senden kıymetli mi lan? Kaç kişi hastalanmış lan? Oha. Abartı. Bir. <laughs> Oha. Ana bitti lan. Dendoncker bitti. Onun yerine Herap koyalım. Neyse onun elmasımız. Ha, burada bir oyuncu alabilir ama bakalım bir şimdi. İlkler biliyorsunuz transfer yapacağım. Bu ilk videomuz. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah abone olursunuz. Ve like atarsınız. 299 liramız var. Şimdi bize orta saha gerekiyor. 305 ama. Kanka biz bir maç yapalım sonra bakalım. Bir yanla oynayacağız Sarı Paşa olarak.
The league campaign continues. Can they improve their position with a result here? The team are lining up in a 4-4-2 formation.
Hadi bakalım. Başladı abi.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Robertson lan.
Good interception. Oh, determined challenge there.
Abi. Çok kötü ha.
That's nicely played.
Toparlı Urbanski. Ahman Person. Gladon. Ladan'a verdi.
Striker's ball. Oh, this is crisp passing.
Her. Ladan'a doğru. Ladan.
And he hits it, and that's off target.
Atamadı. Salak. Niye atamıyorsun onu?
That first shot missed the goal.
Evet.
They'll have to sharpen up.
Branderhorst atıyor.
Kicked outfield.
Barker'i yakala.
Headed on.
Gladon alırsın ya.
Oh, well intercepted.
Peters kim? Çıktı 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 çıktı.
Ball's crossed the line. It's out of play.
Pique.
Confident pass.
Herop. Ladan. Barker. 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 Gladon.
Can he get a shot in?
Gladon.
Here's the shot.
Gladon. Direkten dönmüş. Top. Gladon. Gladon.
Good. Oh, it's an opening here.
Ladan.
He's almost celebrating.
Ladan.
So unlucky.
Atamadık ya.
A chance to have a better look here.
Abi niye atamıyoruz? <laughs> Şanssızlığa bak. Devam ediyoruz. Hadi bir gol ya.
Keeper sends it long.
Dakikalar 21 yani.
Good distribution.
Ayıptır günahtır. 2021.
Oh, that's great determination. Passed well.
Gladon. Ladan çok iyi. Anam. Ladan hata yaptık biz.
That's good link-up play.
Hay. Herkes görsün beni.
Not a good decision there.
<laughs> Herop.
This could cost his team.
Hadi oğlum. Hadi Gladon'u.
Shoots!
Ah! Gladon bir. Nasıl yaparsın?
Let's take another look at that.
İnanamıyorum. <laughs> Ana. Ağa çarpmış. Bir gol atalım, 0-0 kalmayalım.
Cleared forward by the goalkeeper.
Bayağı zor bu arada. Göründüğü gibi kolay olmasın.
That's nicely played. Good ball.
Ladan.
Great chance here.
Ladan uzaktan bir vuruş.
He tries something special.
Maalesef.
Let's see that one again.
Bronderhorst.
Cleared forward by the goalkeeper.
Urbanski çok iyi.
Jones.
Jones. Gladon. Urbanski. Urbanski ortasını açacak ki.
Wide.
Ladani vuramadı ki.
Has a crack from distance. What a great challenge.
Ana. Kırmızı falan vermedi Allah'tan. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Barker aldı.
He's headed the ball forward.
Ladan Akademi kümesinde Gladon.
Good distribution.
Ladan.
It's with the striker.
Şampiyonlar Ligi'nde kötüyüm arkadaşlar.
Oh, he shoots.
Ah, çok kötü atıyorum.
Not the best effort there. Let's have a look at that one again.
Gladon'la Ladan almak 45 artı kaç verdi ya, göremedim.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today. Launched upfield by the keeper.
1. İyi var.
And he's back in possession.
Gol falan yemeyiz umarım.
There's the half-time whistle.
Ya orada bitirme hocam işte.
It wasn't a...
Bir dakika. Ne oldu? He. Reklama girdi arkadaşlar. Özür diliyorum. Tamam. Takım yönetimi diyoruz arkadaşlar. Şimdi ben burada Ladan'a gıcık olduğum için İmre'yi alacağım. Ondan sonra birini almayayım şimdi ya. Gerek yok. Ladan gıcık oldum ben ona.
Manager's decided to make one small change to his squad.
Yoksa almam. Evet.
So the second half underway. All to play for.
İmre'ye bak.
Both teams more than capable of winning this.
Nasıl oynar bu adam? Seviyorum ben İmre'yi. Urbanski vurur.
He's onside here. Great chance here.
Ah! Yok artık LeBron James.
Back towards us. Pulls the trigger.
İmre! İmre, bra, bra, bra.
Wide of the mark from the player.
At ya İmre'yem be.
Let's take another look at it. They've tried many shots, but just can't get a goal.
Orada pas vereydi daha iyiydi en azından.
The keeper hits the goal kick long. Played in field.
Barker. Herop gördü Barker'ı. Evet.
Passed well.
Gol netleşiyor galiba. Hop hop.
The dangerous tackle there.
Aa hocam. Sarı. Kötü vurdu lan.
Can they make it count?
Sakatlanacaktı adam. Böyle pas vermeyi kullanıyorum. Adama verdim yanlışlıkla ya.
Ah, defending.
Kötü gözüküyor. Hadi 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 hadi. Aldım be. Robertson.
Defender is on the ball.
Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Verdim Floranus.
It's with the defender now.
Gladon.
Oh, well intercepted.
Gladon. Yuh ya.
That's good link-up play.
Hadi aferin. Kimsen aferin sana, görmüyorum. Orada.
Intercepted.
Abi yuh. 0-0 bitecek maç.
Perfectly executed.
Bir değişiklik yapacağım, bir şey olsun.
At the striker's feet.
Tam değişikliği yaparız. Şimdi değişiklik yapacağız arkadaşlar. Abi. Bir dakika. Heh. Tamam, değişiklik. Şimdi kim gerekiyor? Biz abi. Abi şu anda Dendark'ın sakat olmayacağın dönemde. Onun yerine Petratikos'u koyacağım. Abi bir. 3 değişiklik hakkımız var. Orta saha iyi yok. Yani onun yerine bir Pavlovic'i koyacağım. European'ı sokmadım. Neyse dursun bu oda yedekte ya. Bir şey olmaz. Dakika kameraya ayarlıyorum. Tamam.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Kaleci almıştı en son abi. Pike tut.
They've won the ball back again. Finds his teammate.
İmre. Barker. Gladon. Gladon.
He goes for goal. There's only one outcome really.
Gladon.
As soon as the player stopped, he knew it was heading straight in.
Gladon. Paul Gladon atıyor. Kalecimiz öyle seviniyor.
And here's a build-up to that great goal.
Paul Gladon.
And the coach is changing things round.
Evet abi devam ediyoruz. Şu an başladı.
And the players have finished celebrating and we're back underway.
1-0'dan rahatız. 2-3 atarsak çok iyi olacak bunlar. Birinci zaten ligde. Ligi birazdan göstereceğim.
Good ball.
Evet İmriye. İmriye hata yaptın.
Ooh, quality defending there.
Yenmeliyiz bu maçı.
Confident pass.
Bak kontrataktan yemeyin. Pike alırsın kanka.
He dribbles the ball forward.
Pike, Pike, Pike. Pike, Pike, Pike.
Passed well.
İmriye gördü.
He's cut it back inside.
İmriye uzak.
Optimistic effort.
Gladon. Tamam tamam çık. Çıkma.
It's a throw-in.
Çık çıkma çık çıkma.
Time for some fresh legs, maybe.
Nasıl bir ise bu?
The players are warming up.
<laughs> Nasıl iş? Evet abi. Person alır onu. Herrop. Herrop.
He steps up to steal the ball.
Herrop. Barker.
That's good link-up play. Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time.
İmriye. İmriye.
Well saved there.
İmriye.
Great defending.
Lahmacun.
And that's a throw-in.
Robertson. Hones.
Finds his teammate.
Herrop.
And he hits it.
Herrop.
So close to a goal there.
Adam iyi vurdu ha.
Let's look at this attempt again. No wonder the players thought it was going in.
Tacı. <laughs> Gaza geldi herhalde adam.
Kicked outfield.
İmriye.
And that's full time. They beat crown champions of the Academy Division.
Oo, ne oldu? <laughs> Ekran bir anda dondu. Şampiyon!
The fans out in numbers as they cheer their team Becoming Academy Division Champions.
Şampiyon! Şampiyonuz. Şampiyonluk maçında. Oha, 27 verdi. Gizli oyuncu var. Ama yetmiyor. 326 liramız var. Bize forvet gerekiyor. 380 300. Aa, orta saha olabilir. Arkadaşlar şimdi orta saha mı? Diğer videoda soruyorum. Orta saha mı? Yoksa Patrick mi? Yoksa Butruvia mi? Şimdi lige bakalım. Küresel mücadelede yeni tablo gelmedi. Ya kötü şu anda. Akademi kümesine baştan başladık. Baştan başladık diyorum, daha var herhalde. Yarışma var bronz kupada. Familkio ile oynayacağız. Şöyle. Bu da bronz kupa. Bir dahaki son videoya yazın bakalım. Forvet mi, orta saha mı? Familkio ile oynayacağız bir dahakine. Final. Hoşça kalın. Keyifte kalın.